Roxton, orada olduğunu biliyorum. Gel yardım edelim. Margaret öldü ama senin için bir şans var. Roxton lütfen. Lütfen korkma.
Veronica!
Margaret.
Roxton burada. Bunu hissediyorum.
Ses ağaç evden geldi.
Nereye kaybolmuş?
Bu mümkün değil.
Boynu kırıldı demiştin.
O bir ölü.
Radyasyondan olabilir.
Dikkat edin!
Durdurun onu!
Margaret dur! Margaret!
Margaret'ı hayata döndüren radyasyon olmalı. Evet. En azından beden yapısında bir değişiklik oldu.
Yani bu hastalık radyasyonla mı besleniyor? Sence nereye gitmiştir? O mağaraya mı yoksa başka bir yere mi?
Bilmem, belki diğer iskeletlerle buluşacaktır.
Onu kurtarma şansımız var mı? Roxton'a ne olacak? Roxton?
Ben peşinden gidiyorum.
Malone hayır. Asai. Burada ne işin var senin?
İzinizi takip ettim. Gerçeği ben de bilmek istiyorum.
Bu taraftan.
Bakın.
Bu parlayan mağara.
Margaret'in neyin çektiği anlaşıldı.
Ve Ruxton'ı da. Diğerleri de var.
Peki şimdi ne yapıyoruz?
Bu korkunç vebanın kaynağı bu mağara. Bir tercih şansımız yok. En kısa zamanda kapatmamız gerekiyor.
Peki ya Ruxton ve Margaret de içerideyse?
Sizce kurtarma şansımız var mı?
Bence denemeliyiz.
Hastalık havayla geçiyor da olabilir. Bu bezle ağzını ve burnunu iyice kapat.
Neden sadece ikiniz?
Çünkü birimizin burada kalıp nöbet tutması gerekiyor.
Peki neden ben?
En genç ve en güçlü olan sensin. Bu muhteşem doğanın korunması gerekiyor, öyle değil mi?
Bunu Asay da yapabilir.
Hayır. Sen yapmalısın Veronica. Eğer on beş dakikada dönmezsek burayı havaya uçur.
Hiç merak etme. Hemen döneceğiz.
O maskelere hiç gerek yok. Bizi ışık besliyor. Ve çok yakında tekrar yaşayan varlıklara dönüşeceğiz.
Parazitler var.
Bu, bu büyük saçmalık. Asay, ben peşlerinden gidiyorum.
Bunu yapma.
Zaten iki dostumu kaybettim. İki tane daha kaybedemem. Tam on dakika.
Seni anlıyorum.
Bu şey ne olursa olsun kaçmasına izin verme.
Sen çok cesursun.
Arkadaşını vuramazsın. Gel. Korkacak bir şey yok.
Veronica,
Aman tanrım.
Margaret. Gerçekten onlar mı? Bak Roxton.
Bu mağaranın çıkışı yok. Her yerde onlardan var.
Hala yaşıyorlar mı?
Bunu öğrenmenin tek yolu var.
Veronica, dikkatli ol.
Roxton.
Ne oldu bana?
Yaşıyorsun. Veronica, bombayı ne yaptın?
Asay.
Roxton ve ben diğerlerini serbest bırakacağız. Sen ve Malone Asai'yi bulun. Hadi.
Neredeyim ben? Neler oluyor Challenger?
Bu hastalık kurbanları öldürmüyor. Sadece tıpatıp benzeyen iskelet ikizlerini yaratıyor, o kadar.
Yani şunun gibi mi? O benim.
Üzgünüm dostum. Benden zaten bir tane var.
İyi işte. Ondan kurtulduk.
Roxton! Bu mağaralarda mücevher olur sanıyordum.
İnan ben de öyle sanıyordum.
Ama mağara...
Her şey yolunda Joel. İnsanların burada. Onları serbest bırakmalıyız.
Hani...
Çok fazla zamanımız yok.
Aa!
Hadi, hadi.
Hayır!
Joel yaşıyor.
Devam edin. Devam edin. Hemen buradan çıkın.
Mor ışıktan uzak durun.
Aşkım.
Bir daha piknik öneren olursa ağaç evi tercih edeceğim.
O, o şey de ne öyle?
İskeletler. Ve saldırmaya hazırlanıyorlar.
Bu korkunç bir şey.
İleriye gitmelerini engellememiz gerekiyor.
Aman tanrım.
İzninizle baylar. En azından bunu yapabilirim.
Aman tanrım.
Buraya gel. Hadi buraya gel.
Geri döndüğümüzde bunu hatırlayacağım.
Bunu sonra yaparsın.
Buradayım. Hadi çabuk olun.
Patlat şunu hadi!
Kaçın!
Hadi koşun.
Koşun!
Hadi, koşun.
Acele et hadi! Çabuk!
Koşun.
Patlat patlat!
Hadi patlat şunu.
Hadi patlat.
Patlat şunu.
Hadi Challenger şimdi.
Hadi.
Geliyor.
Eğilin!
Ah, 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 ah.
Oo.
Ah.
Kendini hasta hisseden var mı?
Yeniden doğmuş gibi hissediyorum. Ama Margaret beni ışığa çektikten sonra olanları hiç hatırlamıyorum.
Bunu yaptığımı hatırlamıyorum.
Çünkü düğününüzü planlamakla meşguldün.
Hmm, büyük gündü değil mi? <laughs>
Umarım utanç verici bir şey yapmamışımdır.
Sence utanç verici olan şey nedir?
Neden? Ne yaptılar ki?
Merhaba.
Düğün nasıldı?
Ah, Asay çok güzeldi.
Joel onu çok mutlu edecek.
Aslında onları pikniğe davet ettik.
Hmm.
Piknik mi? Bu kimin fikriydi?
Aslına bakarsan Margaret, bu senin fikrindi.
<laughs> Gerçekten mi? Neden piknik önereyim ki?
Sandviçleri de sen hazırlayacaktın.
Ve piknik çantasını taşıyacaktın.
Ama tabii Roxan'ın elini tutmakla meşguldün değil mi?
Hayır, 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 hayır. Bir şeyi açığa kavuşturalım. O kadın, her kimse benimle hiçbir ilgisi yoktu.
Hmm. Normale döndüğünü görmek çok güzel değil mi? <laughs>